Merhaba ve en sevdiğin koltuğuna hoş geldin. Bugün bize gönderdiğin kaynaklarla DeFi borç verme dünyasına dalıyoruz. Yani Aave ve Compound gibi devlerin olduğu bu kalabalık pazarda Morpho Blue diye bir isme odaklanacağız. Elimizdeki analiz onu sessiz ama etkili bir oyuncu olarak tanımlıyor. Anlaşılan sen de bu sessizliğin ardında neyin yattığını merak ediyorsun.
Kesinlikle. Görevimiz de tam olarak bu. Bu kapsamlı analizi deşifre ederek Morpho Blue'nun ne olduğunu, onu farklı kılan o modüler yapının sırrını
Morpho Token'ın ekonomisini ve gelecekte onu nelerin beklediğini birlikte çözmek.
ve bu analizin merkezinde de müthiş bir gerilim var, değil mi?
Evet.
Bir yanda Binance, Coinbase gibi devlerin desteği, milyarlarca dolarlık kilitli varlık ve gerçekten yenilikçi bir teknoloji duruyor. Ama madalyonun diğer yüzünde, makalenin de defalarca altını çizdiği gibi ciddi riskler var.
Evet, o riskler.
Tüm sistemi tek bir veri akışına bağlayan Oracle bağımlılığı, pastadan pay kapmaya çalışan dişli rakipler ve tabii ki piyasanın o acımasız dalgalanmaları. İşte biz de bugün bu makasın iki ucu arasında gidip geleceğiz.
Bu harika bir çerçeve. O zaman bu dengeyi anlamak için en başa projenin doğuş hikayesine gidelim. Analize göre her şey 2021'de Paul Frambot ve Saurabh Pant'ın basit bir hayal kırıklığı ile yola çıkmasıyla başlıyor.
Aynen öyle. O dönemki Aave ve Compound gibi protokollerdeki verimsizlikten bıkmış durumdalar.
Borç verenlerin parası devasa havuzlarda atıl bekliyor. Borç alanlar ise en iyi faiz oranını bulamıyor. Arada büyük bir verimsizlik var.
İşte Morpho'nun çıkış noktası bu aradaki boşluğu kapatmak. Felsefeleri de tam buradan doğuyor. Açık ve verimli bir finansal altyapı.
Buradaki kilit nokta protokolün kendisinin aradan komisyon almaması. Yani bir aracı gibi davranıp kar etmeye çalışmıyor. Sadece borç verenle alanı en verimli şekilde buluşturmayı hedefliyor.
Yani aslında bir nevi finansal bir çöp çatanlık uygulaması gibi ama arada ajansa komisyon ödemiyorsun.
Harika benzetme, evet.
Projenin evrimi de bu felsefeyi yansıtıyor. Önce Morpho Optimizer olarak başlıyorlar, sonra 2023'te Morpho Blue ile ana ağa geçiyorlar ve şimdi analiz 2025 itibarıyla odaklarının tamamen kurumsal entegrasyonlara, yani o SDK'ye kaydığını söylüyor. Bu çok önemli bir detay. SDK yani yazılım geliştirme kiti aslında şu anlama geliyor. Onlar artık bireysel kullanıcılar için bir araba üretmek yerine başka şirketlerin kendi arabalarını üretebileceği bir otoyol inşa etmeye odaklanmış durumdalar.
Ve bu durum analizde de sorgulanan o ilginç noktayı açıklıyor. Neden Morpho etrafında büyük bir hype, yani bir heyecan dalgası yok? Evet, bu benim de aklıma takıldı. Genelde bu tür projeler büyük bir topluluk coşkusuyla yola çıkar.
İşte bu bir zayıflık mı yoksa bilinçli bir strateji mi? Analiz bu soruyu sana bırakıyor. Belki de onlar bireysel yatırımcının o gelip geçici heyecanına oynamak yerine DeFi'nin altyapısını ele geçirerek uzun vadeli bir oyun kuruyorlardır. Bu üzerinde düşünmeye değer.
Peki madem otoyolu inşa ediyorlar, o zaman biraz mühendisliğe kullanılan asfalta bakalım. Kaynakların kalbine koyduğu o meşhur modüler mimari tam olarak ne anlama geliyor? Kulağa karmaşık gelse de fikir aslında şaşırtıcı derecede basit.
Kesinlikle. En basit haliyle izin gerektirmeyen piyasa oluşturma demek. Şöyle bir benzetme yapalım. Morpho sana bir banka kurman için bir Lego seti veriyor.
Lego seti güzel.
Evet. Ve bu seti kurmak için sadece dört temel parçaya ihtiyacın var. Birincisi, teminat olarak hangi varlığı kabul edeceksin? İkincisi, borç olarak hangi varlığı vereceksin? Üçüncüsü, faiz oranını hangi modele göre belirleyeceksin? Ve dördüncüsü, en önemlisi, bu varlıkların fiyatını hangi Oracle'dan, yani hangi dış fiyat kaynağından alacaksın? Bu dört parçayı birleştirdiğinde kendi özel borç verme piyasanı, yani kendi bankanı kurmuş oluyorsun.
Bu neredeyse kulağa fazla kolay geliyor. Yani herkese bir kasa anahtarı verip umarım kötü bir şey yapmazsınız demek gibi bir şey değil mi bu? Bunun riski ne?
İşte bu harika bir benzetme. İşin riski de tam olarak bu. Kasanın anahtarı sende ama güvenlik müdürü de sensin.
Bu esneklik ne yaptığını bilen profesyonel geliştiriciler için inanılmaz bir nimet. Kendi risk iştahlarına göre niş piyasalar yaratabiliyorlar.
Hı. Fakat analizin de işaret ettiği gibi bu durum yeni başlayanlar için devasa bir öğrenme eğrisi demek. Bu yüzden Morpho daha çok profesyonel bir alet takımı gibi, son kullanıcıya yönelik bir ürün gibi değil. Bu da bizi o hype eksikliği meselesine geri getiriyor.
Anladım. Ve bu sistemin verimliliği sadece modüler olmasından gelmiyor sanırım. P2P eşleşme, düşük gaz ücretleri gibi başka teknik detaylar da var.
Evet, P2P yani eşler arası eşleşme sayesinde spread dediğimiz o aracı karı en aza iniyor. Yani borç verenin kazandığıyla borç alanın ödediği arasındaki fark minimize ediliyor. Ethereum ağı için optimize edildiği için işlem ücretleri, yani gaz ücretleri de daha düşük. Ama
Ama tüm bu teknik güzelliklerin ortasında analizin alarm zili olarak işaretlediği devasa bir risk var. Harici oracle'lara olan bağımlılık, yani tüm sistemin fiyatları aldığı o dış kaynak.
Aynen öyle.
Şöyle düşün, milyarlarca dolarlık varlığın kilitli olduğu bu devasa ve karmaşık güvenlik sisteminin tamamı Chainlink gibi tek bir üçüncü parti fiyat akışına, bir nevi borsa ekranına bağlı. Bu çok tehlikeli.
Kesinlikle. Eğer birisi o ekranı hackleyip Bitcoin'e fiyatının 1 dolar olduğunu yazmayı başarırsa, protokol buna körü körüne inanır ve bu yanlış veriye dayanarak milyarlarca dolarlık teminatı tasfiye etmeye başlar. Bu, güvenlik uzmanlarını geceleri uykusuz bırakan türden bir tekil hata noktasıdır. Kontrolün en kritik parçası senin elinde değil.
Bu gerçekten de ürkütücü bir senaryo. Peki, bu güçlü ama bir o kadar da riskli teknolojiyi yöneten MORPHO token'ına gelelim. İşin para tarafını biraz deşelim. Bu token tam olarak ne işe yarıyor? Morpho hem bir yönetişim hem de bir fayda token'ı. Yani hem protokolün geleceğiyle ilgili oylamalarda söz hakkı veriyor hem de ekosistem içinde belirli faydalar sağlıyor. Toplam arzı 1 milyarla sınırlı. Rapor, 2024'teki lansmanından sonra dolaşımdaki arzın yaklaşık %25 civarında olduğunu belirtiyor.
Dağılımı nasıl peki?
Dağılım da oldukça standart. %40'ı airdrop ve likidite madenciliği gibi yollarla topluluğa, %30'u ekosistem geliştiricilerine, %20'si ise 3-4 yıl kilitli kalmak şartıyla ekibe ve erken yatırımcılara dağıtılmış.
Kalan %10'da?
Hazinede duruyor.
Ancak analiz burada ilginç bir konuya parmak basıyor. Erken yatırımcılara ayrılan o %20'lik pay ve kilitlerin açılacağı tarih. O kilitler açıldığında selin kapakları da açılmış olmuyor mu? Yani piyasada büyük bir satış baskısı riski doğurmaz mı?
İşte bu milyon dolarlık soru. Analiz, token ekonomisinin genel olarak sürdürülebilir göründüğünü söylüyor ama bu dump riskinin, yani erken yatırımcıların kar alıp çıkma potansiyelinin göz ardı edilemeyeceğini de ekliyor.
Ama
Hatta bunu 2025'teki Binance Square gibi kampanyalarla ilişkilendiriyor. Bu tür kampanyalar bir yandan bireysel katılımı arttırarak token'a olan ilgiyi canlandırıyor ama diğer yandan da fiyat oynaklığını, yani volatiliteyi tavan yaptırıyor.
Evet.
Yani bir yanda yeni kullanıcı çekme heyecanı, diğer yanda ise erken yatırımcıların yaratabileceği piyasa şoku tehdidi var. Tam bir denge oyunu.
Peki bu gemiyi kim yönetiyor? Ekibin Aave ve Compound gibi projelerde tecrübesi olması ve Coinbase, Ledger gibi isimlerle ortaklık kurmaları kesinlikle bir meşruiyet katıyor. Ama yönetişim modelinde de bazı soru işaretleri var gibi.
Evet, hem de önemli soru işaretleri. Rapor, modeli hibrit model olarak tanımlıyor. Kağıt üzerinde her şey harika. MORPHO token sahiplerinin oy kullandığı merkeziyetsiz bir otonom organizasyonu, yani bir DAO var. Topluluk karar veriyor.
Ama hibrit kelimesi genelde bir ama içerir. Buradaki ama ne?
Buradaki ama, analizin owner address yani sahip adresi olarak adlandırdığı şey. Bu aslında merkezi bir tür acil durum freni veya ana şalter gibi çalışıyor.
Anladım.
Topluluk pek çok konuda oy kullanırken bu merkezi adresin hala faiz oranı modellerini tek başına aktive etme veya durdurma gibi kritik yetkileri var. İşte rapordaki eleştiri de tam bu noktada. Bu merkezi kontrol mekanizması projenin gerçekten merkeziyetsiz bir yapıya dönüşmesini yavaşlatıyor. Ve bu da bizi yine o kıyaslamaya getiriyor. Morpho ekosistemi tüm bu güçlü ortaklıklara rağmen hala Aave'nin gölgesinde kalıyor.
Anladım. Yani hem teknolojik olarak hem de yönetişim olarak tam anlamıyla ademi merkeziyetçi bir yapıya kavuşmuş değiller. Peki tüm bu iplikleri bir araya getirelim. Elimizdeki analizden çıkan resme baktığımızda çok net bir gerilim hattı ortaya çıkıyor. Sanki Morpho'nun en büyük gücü aynı zamanda en büyük meydan okumasında kaynağı gibi.
Kesinlikle. Projenin ana gücü o bahsettiğimiz zarif, verimli ve modüler teknoloji. Profesyoneller için bir rüya aleti. Ama bu sofistike yapı aynı zamanda ortalama bir bireysel kullanıcıyı ürküten dik bir öğrenme eğrisi yaratıyor. Ve bu da en büyük zayıflığı.
Yani üzerinde yürüdükleri ip tam olarak bu. Bir yanda SDK aracılığıyla kurumsal pazarı ele geçirmek gibi devasa bir fırsat var.
Tabii.
Rakiplerin o devasa bireysel kullanıcı ordularıyla uzun vadede onları saf dışı bırakma tehdidi bulunuyor. Aynen öyle ve bu durum analizin temel sorusunu ortaya koyuyor. Ağırlıklı olarak diğer işletmelere altyapı sağlamaya, yani B2B'ye odaklanmış bir protokol, hala büyük ölçüde bireysel kullanıcının heyecanı ve benimsemesiyle, yani B2C ile ilerleyen bir dünyada sadece hayatta kalabilir mi yoksa başarılı olabilir mi?
Zor bir soru.
Buna bir de Avrupa Birliği'nin MiCA gibi regülasyonlarını ekle ki bu düzenlemeler oyunun kurallarını herkes için bir gecede değiştirebilir.
Peki, tüm bunları toparlarsak, kaynaklarımızın nihai kararı ne? Morpho, DeFi borç verme alanını sessiz bir hassasiyetle yeniden şekillendirmeye çalışan iddialı bir proje, inanılmaz güçlü bir motor tasarlamışlar ama bu motoru süper bir arabaya dönüştürecek doğru şasiyi hala arıyorlar gibi.
Doğru. Morpho token'ının değeri de doğrudan bu karmaşık ama güçlü altyapının üzerine ne kadar şey inşa edileceğine bağlı. Ve o büyük soruya geri dönersek, Morpho DeFi'yi dönüştürebilir mi? Analizin vardığı sonuç şartlı bir evet. Şartlı bir evet.
Evet, potansiyeli var ama büyük bir ancakla. Ancak bireysel kullanıcıyla arasındaki o köprüyü kurmayı başarırsa.
Sadece daha iyi bir arka plan teknolojisi olmak yeterli olmayabilir. Bu da seni üzerinde düşüneceğin son bir soruyla baş başa bırakıyor.
Morpho gibi verimlilik ve optimizasyona bu kadar takıntılı yeni nesil protokoller, DeFi'nin üzerine inşa edildiği o saf merkeziyetsizlik ilkesini aslında ne kadar meydan okuyor? Daha hızlı ve daha ucuz bir sistem arayışı içinde farkında olmadan Oracle bağımlılığı gibi yeni merkezi riskler veya karmaşıklıklar mı yaratıyoruz? Ve bu riskleri belki de çok geç olana kadar tam olarak anlamayacak mıyız?